Emiyor baba baba. Baba kemiyor.
Bak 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 bak. Yavrusunu çağırıyor bak.
Sen lan şerefsiz bağırıyor anne. He? Oğlum oradan inme lan. Bu yandan in, bu yandan.
Ah yavrum gidiyor bak, gidiyor gidiyor.
Hele hele hele.
Bu mu zeytin?
Bak ya bak.
Bu mu zeytinin?
Evet.
O zeytinin.
Zeytinin yavrusu.
Zeytin oğlum. Gel küçük zeytin.
Yarış yapın bakalım sen bir çağanacaksın oraya.
Bak nasıl Gelsin yarış yapsın da yarış zeytini. Zeytin, zeytin çok hızlı koşuyor. Hayır be, emme yarışı. Sevmiyorum.
Dur ki video çekiyorum.
Altın kızı.
Yasin çık bakayım babam.
Ben sana kızı sevmeye gideyim. Bünyamin abi beni sev ben öyle gideyim diyor.
Hı.
Bünyamin abi. Beni sev ben öyle gideyim diyor.
Hepsi tek tek annesini buluyor.
Ee, emiyor. Emiyor emiyor.
İşiyor. Bünyamin abi. Önündeki işiyor.
O öksüz kaldı zaten, bekliyor.
O bekliyor, onu çeksene, annesini bulamadı. Ya.
Hı, zeytin.
Anne.
Yasin süt annesi.
Bu ne? Anne.
Yasin süt annesi.
Keşke yavruları inerken görecektim. Hepsi annesini tek tek buldu. Bünyamin şurada var bir tane, o yalnız.
Bunun, bunun değil anası, o değil. Onun yavrusu öldü. Çok bağırdı arkasında.
Hadi.
Gelip kapıya möylüyordu. He anne.
Zeytin.
Yayın oğlum hep.
Zeytin. Zeytin. Zeytin.
Şunları bir ayarlayalım, geleceğiz anne.
Anne yavrularını
Evet Meryem yengeciğim gel.